<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanka somon nerede? Somon mu? O hala gelmedi mi? Ben bir arayayım en iyisi. En yakın benim telefonum şu anda. Çünkü çocuk yaşıyor mu yaşamıyor mu belli değil ya. Gelmiyor kaç saattir. Bütün yemekleri kurduk. Yiyeceğim birazdan ben ya. Hadi artık gelsin şu, onu bekliyoruz 10 saattir ya. Aa, beni arıyorlar. Ya ne kornaya basıyor bu da ya, sinirimi bozdu. Tamam sakin ol, daha yeni ehliyet aldın. Önüne baksana sen ya. Hemen açayım bari. Kim aramış ki? Duman mı? Ama kapadı bile. Ben açana kadar. Aa bak önde bizim arabanın aynısından var. Zaten bu şehirde başka araba markası olmadığı için hepimizin arabası ya aynı. Ne bekliyorsun ki? Of, çok mu geç kaldım acaba? Bak bugünlük işe alındın ama haftaya odama gelirken lütfen bana bir bardak çay getir. Tabii tabii, siz isteyin hemen getireyim ben. Ya acaba yemekleri yemişler midir? Teyze beni okula bıraktığın için çok teşekkür ederim. Yoksa metrolarda sürünecektim bütün gün. Ne demek teyzeciğim, ben seni okula kadar bırakırım hemen. Of, hızlı olmalıyım. Alo kanka, sen neredesin? Biz seni bekliyoruz kaç saattir. Gelmeye çalışıyorum. Çok ama çok trafik var. Kanka sen arabayla mı geliyorsun ki? Yo, benim arabam yok ki. E o zaman trafik senin ne işine yaramıyor ben anlamadım. Bir işime yaramıyor işte. Öyle yürüyerek gelmeye çalışıyorum ama çok zor. Keşke scooter veya kaykay gibi bir şeyim olsaydı. Hemen yanınıza gelirdim.
Çok üzülüyorum bazen kendime. Yahu işte budur. Babamın yeni hediyesi bir motor ama çocuk motoru. Oğlum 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 dikkat et, bir yerlere çarpacaksın. Zaten daha bacağın yeni alçıdan çıktı. O zaman babam o salıncağı almasaydı. Oğlum duyuyor musun beni? Hadi gidelim. Oğlum hadi git git ama yavaş birazcık. Kadın yavaş olmasını istiyor. Ben ise hızlı olmak. Bazen hayat bazı kişiler için hiç eşit değil. Dürüt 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 dürüt. Oğlum ne dedim ben sana? Ben yoluma devam edeyim bari. Viyu. Ay. Düştüm ama bir şey olmadı ki. Helal. Oğlum iyi misin ya? Ben sana ne diyorum sabahtan beri? İyiyim iyiyim, tamam tamam devam. Hadi düzelt şunu bineceğim. Aa. Oğlum bak dikkat et. Of. İşte hayat çok zor. Viyu. Az önce bu adamı hiç görmemiştim. Oğlum koşturuyorsun beni sabahtan beri. Birazcık yavaşla lütfen. Şu kenarda ben oturacağım bir dakika. Anne şu abi niye bu kadar yavaş? Oğlum tembel hayvan olduğu için keşke bir scooter falan olsaydı. Böyle yaşamak çok zordur büyük ihtimalle. Koşabildiğimize şükredelim yani. Peki sence ona motorumu ödünç vermeli miyim? Ay bu çok ince bir davranış. Tabii ki de istiyorsan verebilirsin. Nereye gideceğini sor. İstersen verebilirsin yani. Tamam. Düt düt. Ay ay ay. Korkuttun beni ufaklık. Abi ben sana bir şey soracağım. Ay bu çok hızlı konuşuyor ya.
Bana bir şey mi dedin, duymadım da. Yok yok demedim, sen devam et. Ha tamam, benim böyle yeni bir motorum vardı. Sana bunu, sen nereye gidiyordun bu arada? Şuradaki parkta arkadaşlarımla piknik yapacağım. Tamam o zaman alabilirsin. Nasıl yani? Yani demek istiyorum ki sen benim motoruma bin ve parka kadar git. Biz de zaten parka gelecektik. O yüzden ben de arkadan koşacağım. Sabahtan beri oturmaktan bunda yoruldum. Aa, çok teşekkür ederim. Bana böyle bir centilmenlik daha önce hiç yapılmamıştı. Ay abi iyi misin? Tamam tamam. Çok teşekkür ederim. Tekrardan parkta buluşalım o zaman. Tamam, ben koşuyorum. Önce giden kazanır. Okey. Biraz yavaşla, bu nasıl sürülüyor ya? Yani geliyorum dedi ama yani bilmiyorum. 2 saat önce de geliyorum dememiş miydi zaten? Hala nerede bu ya? Biz de 2 saattir kakaonun esprilerine maruz kalıyoruz burada. Ama iyi değil miydi şimdi? Yani bana bir gerçeği söyleyin. Ay. Kanka vallahi doğruyu söylememi ister misin? Evet, senin ağzından da duysunlar çok güzel olduğunu. Kanka berbattı. <laughs> İşte bu esprilerden daha <laughs> komik oldu. Ay, hiç bu kadar güleceğim yoktu. Az önce tepe tepe gülüyordun ama. Somon. Nerede bu çocuk, kaybolmamıştır değil mi? Biri somon mu dedi acaba? Sen somon musun? Ne, niye bu kadar, nasıl geldin? Kimin motoru bu? Şuradaki çocuktan ödünç aldım.
Ben artık motorumu alabilir miyim senden? Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Hadi hadi rica ederim. Tamam, ben uykum geldi seninle konuşmaktan. Evet. Birisi somon mu demişti? Kanka biz onu 2 saat önce söylemiştik. <laughs> Bugün komikliğin üstünde anlaşılan. <laughs> Komiklik üstündeymiş. Sanki ben hiç komik değilim. Değilsin. Ödünç aldım motorunu dedin. Evet, ödünç aldım. Alamaz mıydım? Aa, kanka bir şey soracağım. Senin telefon nerede ya? Ben sana bir video attım da ben silmişim onu. Senden baksak olur mu? Telefonum nerede? Galiba onu da ben ödünç almıştım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kimin telefonu elindeki? Ay anne tamam, hiçbir şey yapmadım ben.